Karıyla dolaşan bir adam, af buyurun, çıplak bir bayanı koluna takmış gidiyor adam. Tanıyorsunuz, Müslüman zannediyorsunuz. O koluna taktığı kadının açık saçık olması, açık saçık dolaşması nedir İslam'a göre? Allah'a isyandır. Allah'a isyan eden bir kadını koluna takıp gezdiren bir adama vallahi selam verilmez. Harama ortaktır çünkü. Bunlar İslami meseleler, senin meselelerin. Ben sana söylüyorum bunu. İslam'a inanmayan bir adama bir şey söylüyor muyum ben? Senin meselen diye söylüyorum. Ve açıkça konuşuyoruz. Ve sık sık söylüyorum, kardeşim, kardeşim Allah'tan korkmaz mısın? Hazreti Muhammed'den utanmaz mısın? Bir karpuz yığınından, bir karpuz yığını, gidip de bir karpuz satın alacağın zaman, kabuğu soyulmuş bir karpuzu alıp, koltuğunun altına sokup evine götürüyor musun? Kabuğu soyulmuş, ambalajı, o tabii ambalajı, yeşil kabuğu soyulmuş bir karpuzu götürmüyorsun. Niye? Efendim tozlanmıştır, efendim lekelenmiştir, efendim sinek düşmüştür, efendim inek yalamıştır, efendim pis olmuştur diye soyulmuş karpuzu evine götürmüyorsun da şu kızını ve karını niye çırçıplak soyup utanmadan koluna takıp götürüyorsun? Terbiyesiz herif! Neresi İslam senin bu hareket? Senin bu hareketinin neresi İslam? Sana Müslüman demek mümkün mü? Terbiyesiz herifler bunlar. İslam terbiyesi almamışlar. Gavur terbiyesi almışlar. Karısını çıplak gezdiren bir adam İslam terbiyesi değil, gavur terbiyesi almıştır. Bitti. Nereye giderse gitsin. İslam terbiyesi başka, Fransız gavurunun terbiyesi başka. Çağdaş terbiye, modern terbiye. Ne terbiyesi bu? Bir Müslüman terbiyesini Muhammed'den alacak. Hazreti Muhammedül Emin aleyhissalatu vesselam'dan alacak. O çıplak karıyı senin yanında Hazreti Muhammed görse vallahi yüzüne tükürür senin. Ne Müslümanısın sen be? Kimin Müslümanısın sen? Efendim bir açık söyleyince vay efendim falan hoca çok şey ediyor. Ne şey ediyormuş? Gerçekleri söylemeyelim mi? Ben her zaman söylüyorum Müslümanlar, erkek olunuz, ürkek olmayınız. Bir erkek var, bir ürkek var. Ben ürkek Müslümanı kabul etmiyorum, erkek Müslüman kabul ediyorum. Allah öyle diyor. Er-ricalü kavvamune alen nisa. Erkek Müslümanlar karısını çıplak gezdiremez.
Avrupa'nın karşısında boyun bükemem. Gavur Amerika'nın karşısında boyun bükemem. Fransız kim oluyormuş? Pis Fransız kim oluyor? Pis İngiliz kim oluyor? Pis İtalyan kim oluyor? Sen ondan terbiye alacak adam değilsin. Sen terbiyeni Hazreti Muhammed'den alacaksın sen. Kendine gel Müslüman. Kendine gel Müslüman. Erkek ol, ürkek olma. Ben size gerçekleri söylemekle vazifeliyim. İster misiniz ki karşınızda korkak bir hoca olsun? İster misiniz ki karşınızda miskin, pişkin, aptal bir hoca olsun? İster misiniz? Öyleyse, öyleyse gerçekleri söyleyelim. Açık konuşalım ne olur? Elin komünisti açıkça söylüyor söyleyeceğini, değil mi? Elin komünisti ne yapmak istediğini açıkça söylüyor mu, söylemiyor mu? Söylüyor. Müslüman niye söylemeyecekmiş? Bu topraklar Müslümanlarındır. Bu topraklara kan veren şehitler hepsi Müslüman insanlardı. Yani bu memlekette kanunlar yalnız Müslümanların yakasına mı yapışacak? Gel bakayım ey yeni camide konuşan vaiz, sen böyle böyle söylemişsin, gir içeri diye beni hapishaneye mi dolduracak? Bu tek taraflı bir kanun uygulaması olur. Özgürlükçü demokrasiyi kendileri yalanlamış olurlar. Hani hürriyet sevdalısı, hani özgürlükçü demokrasi havarisi? Bir hoca biraz bir şey söyledi mi, hemen bir bakıyorsunuz orada bir muhbir, jurnalci, dinsiz bir gazeteci. Eyvah falan filan elden gidiyor falan hoca şöyle konuşuyor, bu hocanın kellesini kesmeli diye o gavur gazeteci ihbar ediyor, hemen harekete geçiyorlar. Ne çirkin be! Bu memleket Müslümanların değil midir? İslam'ı konuşamayacaksam, ben şurada Kur'an-ı Kerim'i açıp ayet ayet konuşamayacaksam, neden çıkacağım ben bu kürsüye öyleyse? Niçin gerçekleri söylemeyecekmişim? Niçin hakikatleri söylemeyecekmişiz? Hocalara konuşma hürriyeti yok mudur? Kur'an'ı konuşma hürriyeti yok mudur? Hazreti Muhammed'i konuşma hürriyeti yok mudur? İslam'ı anlatma hürriyeti yok mudur? Kimi kandırıyorsunuz? Hani fikir hürriyeti, hani vicdan hürriyeti, hani Müslümanlara hürriyet? Pis bir gazeteci, müşrik bir gazeteci, kafir bir gazeteci hemen jurnal ediyor. Toplayın, boğun, öldürün diyor.
İslam'ın düşmanı gazeteler, İslam'ın düşmanı gazeteciler, yarın mahşer günü görüşürüz sizinle, yarın Hazreti Muhammed'in huzurunda görüşürüz sizinle, yarın görüşürüz Allah'ın divanında, müşrik gazeteciler, kafir gazeteciler. Görüşürüz yarın huzuru mahşerde. Benim bugün sahibim yok zannediyorsun, benim bugün sahibim yok zannediyorsun. Gazetende yazdığın yazıyla beni imha ettirmeye ettireceğini zannediyorsun. Peşinden gölge gibi geleceğim. Kellemi kessen ömür boyu kurtulamayacaksın Müslümanlardan. Dinsiz gazeteciler, dinsiz gazeteler, İslam'a sataşmayı medeniyet zanneden alçak adamlar. Aziz müminler, asil